Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'teyiz. Hava güzel, biz güzeliz. Çok güzel de bir villa tanıtmaya geldim. 2 adet villamız var burada. Yapım aşamasında temelden bitişine kadar ben buradaydım arkadaşlar. Çünkü bizim de kendi inşaatım da buraya çok yakın. Ayrıca çok sevdiğim bir esnaf abimin yaptığı bir yer. Bu yüzden biz de sürekli gelip gidiyorduk. Çok kaliteli güzel bir villa sahibi olacaksınız. Her şeyden önemlisi radye temel. Depreme dayanıklı muhteşem bir yer arkadaşlar. 2 adet villamız var. İkisi de satılık, 325 metrekare ve 325 metrekare arsa payına sahip 2 adet villamız var. Fiyatımız nedir? 15 milyon TL. Pazarlığımız var. Çok güzel bir ev yaptılar. Kaliteli bir villa yapıldı. Her şeyden önce çok kaliteli bir villa. Giriş kısmında güzel bir araç park yerimiz var. İki araç buraya sığdırabilirsiniz. İsterseniz üstünde kapattırabilirsiniz. Bu bölgenin çoğunu arkadaşlar biz sattık. Hemen arkada sitede 2-3 tane satmıştık. Onun yanında satmıştık. Komşular da çok iyi komşular. Onu da söyleyelim. Komşulardan da bahsedeceğiz. Yan tarafta tabii köpek var. Havlıyor biz konuştukça. Gayet güzel bir havuzumuz var burada. Havuz şu an yapım aşamasında. Bir hafta 10 gün içerisinde havuz da açılmış olacak. Şöyle bahçe alanına bir bakalım. Benim evin peyzajını yapan arkadaşımız yaptı burayı. Gerçekten çok güzel bir peyzaj yaptı. Çok da şık duruyor. Bakın çimler yemyeşil ki Akbük'te yeşil çim bulmak zordur arkadaşlar. Gerçekten çoğu ev genelde hep sararmıştır ama burada yemyeşil bir çime sahipsiniz. Yine küçük bir bonsai zeytinimiz var. Ben seviyorum bu tarz zeytinleri. Şöyle bahçeyi bir gezelim. Giriş kısmı burada ama bahçeyi bir gezelim. Güzel bir bahçemiz var. Gerçekten harika bir bahçe var. Bütün ağaçlar yerli yerinde, artı meyve ağaçlarıyla dolu harika bir bahçeye sahip olacaksınız ama sizden önce hemen bir gösterelim mi? Bak neredeydi o? Bir geriye git. Bak şurada sizden önce eve yerleşenler var. Tabii siz bunu beklemiyorsunuz ama sizden önce eve yerleşenler var arkadaşlar. Bir de karşılıklı. Hem bu villaya hem de karşı villaya. Yani gelmişler, yerleşmişler, komşu olmuşlar şimdiden. Siz de eğer bir arkadaşınız, aile dostunuz ya da kardeşiniz varsa böyle yan yana alınıp en azından çok daha komşuluk babında çok daha güzel bir yaşam burada sürülebilir. Çok daha güzel olacaktır. En azından kapı komşunuzun kim olduğunu bileceksiniz. Şimdi ben zaten bahsedeceğim kapı komşularınızdan. Gayet güzel bir çim alanımız arkada da var. Merkezi klima sistemi mevcut. Onu da söyleyelim. Gayet güzel bir villa dedik. Arka bahçe de güzel. Hemen şurada Ali abi oturuyor. Hollanda'dan geliyor. Yaz kış burada oturmuyor. Yazlık olarak arada sırada geliyor. Çok da iyi bir komşunuz. Yan tarafta iki tane İngiliz var arkadaşlar. Muhteşem insanlar. Hemen sitede de zaten çokça gurbetçi ve yaz kış oturan insanlar var. Bu yüzden burada yaz kış ikamet edebilirsiniz ve dağ manzarası da mevcut. Şu bahçe alanı da çok hoşuma gitti. Çok da sevdim aslında. Burada beton yapmak yerine kocaman bir bahçe alanı bırakmışlar. Çok da güzel olmuş. Zaten duvarlar çimçitle tamamen büyütülebilir. Burada odadan çıkabileceğimiz bir bahçe alanımız var. Salondan çıkabileceğimiz bir alanımız var ki şu bahçe alanı harika bir oturma alanı değil mi? Çok güzel olmaz mı? Çimde sabah çıkacaksınız böyle, ayağınız çime basacak.
Enerjinizi atacaksınız. Orada pozitif enerjiyi yükleyeceksiniz. Güne öyle başlayacaksınız. Buradan da deniz görüyor biliyor musun? Bak şu an bulunduğum kısımdan muhteşem bir deniz görüyor ama tabii bunu kameradan görmek çok zor. Denize de çok uzak değil. Maksimum 1-1,5 kilometrelik bir mesafemiz var. Geniş bir terasımız var. Birazdan oraya da bakacağız. Çiçekler de tabii çok güzel olmuş değil mi? Harika duruyor. İşte bahçe böyle olacak arkadaşlar. Bahçeyi yapan arkadaşımız gerçekten çok güzel, kaliteli bir peyzaj yapıyor. Zaten ben kendi evimin videosunu çekerken bizim orada çalışan ve işini hakkıyla yapan herkesin numarasını bırakacağım. Siz de eğer öyle bir şey yaptırmak isterseniz arayıp onlardan da fiyat alabilirsiniz. Hem onlara bir nebze katkımız olsun hem de siz doğru insanlarla tanışmış olun. Bu çok önemli. Gayet güzel bir villa dedik. Havuzumuz açılacak. Havuz açıldıktan sonra tekrar gelir. Çekimini yaparız ama o zamana kadar büyük ihtimal satılacaktır. Şöyle bir dönelim mi? Bir çevreyi gösterelim. Bakın önümüzde geniş bir yol var. Bu yol sayesinde arkadaşlar aracınızı dışarıya da park edebilirsiniz. Park alanı da çok geniş ama yol sayesinde daha ferah bir görüntü var. Yani önünüz hiçbir zaman kapanmayacak ve dağ manzarasını da sürekli göreceksiniz. Gayet güzel dedik. 60'a 120 seramik döşenmiş. Hadi evin içine doğru geçelim. Dışarıda çok zaman harcadık. Biraz da evin içinden bahsedelim. İki villa da aynı şekilde yapıldı. Hiçbirinin diğerinden bir farkı yok. Yani ikisini de alabilirsiniz. Gelip seçin hangisini isterseniz. Şimdi girişte gayet güzel bir antre yapıldı. Şöyle bir alalım. Hatta almadan şöyle bir gösterelim. Burada çok şık bir vestiyerimiz var arkadaşlar. Dresuar olarak kullanabilirsiniz. Altına bir puf yerleştirerek ayakkabı falan giyerken çok daha rahat bir kullanım sunacaktır. Antresit açık tonda bir antresit de muhteşem oldu. Ben bu renkleri seviyorum. Genelde bu renkler çok daha kullanışlı oluyor. Bakın asansörlü sistem zaten çarpmıyor da gayet güzel bir girişimiz var. Şimdi alt katta salon, mutfak, oda ve bir tane de lavabomuz var. Onlara bakacağız. Banyomuz var. Ona da bakacağız. Şöyle bir gösterelim salon kısmını. Ada mutfak yapıldı. Çimstone tezgah sonuna kadar bir git. Şimdi açık mutfak İç Anadolu'da, Doğu'da pek tercih edilmiyor arkadaşlar ama Ege'de açık mutfak ayrı mutfaktan çok daha güzel. Ben açık ve net söyleyeyim. Çünkü 13-14 yıldır bu sektörde sürekli bir satış içerisindeyiz ve gelenlerin %90'ı da açık mutfak tercih ediyor. Bunun nedeni de salon mutfak bir yerde olsun. Zaten buraya tatile gelmişler ya da burada yaşıyorlar. Biraz daha böyle iç içe olsun, muhabbet olsun gibi de algılanabilir. Ya da böyle daha ferah bir ortam da sağlanıyor olabilir. LED çıtalar yapıldı. Bakın benim evde de aynısı yapıldı. Çok güzel oldu. Burada spot kullanılmadı. Bunlar çok güzel gösteriyor evi. Şöyle bir gösterelim salonun diğer köşesini. Burada sabit bir penceremiz, iki tane sürgülü penceremizde bahçeye çıkabiliyorsunuz. Hem yan bahçeye hem de öndeki havuz kısmına çıkabiliyorsunuz. Ben şöyle bir göstereceğim. Bak panjurları bir kapatacağım.
Panjurun başında da beklemiyoruz. Basmanız yeterli. Orayı da bir kapat. Şöyle bir kapatalım. Şu led aydınlatmanın güzelliğini bir ortaya çıkaralım. LED aydınlatma spot aydınlatmadan daha pahalı ve daha güzel gösteriyor arkadaşlar. Bu yüzden bence masraftan kaçmamak gerekiyor. Burada da masraftan kaçılmadı. Her şey en ince ayrıntısına kadar. Ya bunun altındaki temeli bir görseniz o kadar böyle beton ve demir harcandı ki temel kısmına ben gözlerimle şahit oldum. Kesinlikle çok dürüst esnaflar çok da güzel iş yaptılar. Klima tesisatlarımız hazır. Nasıl gözüküyor kameradan? Harika gözüküyor değil mi? Şöyle bir şurayı da açalım. Çok güzel bir mutfak tezgahı yapıldı. Çimstone tezgah, girişteki dolabın renginde mutfak dolapları yapıldı. Gerçekten harika duruyor. Geniş bir evye ile birlikte çok daha şık bir hale getirildi. Burada davlumbaz ve ocak yerimiz var. Ada mutfağın burada da hem çekmeceler hem de gördüğünüz gibi dolaplar var. Şu olayı seviyorum bak, asansörlü. Yani ittirdiniz hiçbir şekilde çarpmıyor. Ne kadar hızlı ittirirseniz ittirin. Sonuçta buralara çocuklar da girip çıkıyor ve çok çabuk arıza veriyor bu dolaplar. Biraz daha kaliteli yaptırmak gerekiyor. 60'a 120 seramik dedik. Süpürgelikler mat, beyaz renkte, kapı renkleriyle aynı renkte ve burada da güzel bir odamız var. Yatak, dolap rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Karşıya güzel bir televizyon koyacaksınız. Yatağı böyle ya da hemen soldaki duvara alabilirsiniz. Dolabı da istediğiniz yere alabilirsiniz. Buradan zaten şöyle aslında şöyle çok güzel olmaz mı? Bak bu şekilde bir yatak. Ama kalkar kalkmaz şöyle bahçeyi görüyorsunuz. Yeşil bir alan görüyorsunuz. Tam şuraya da bak, tam şu ortaya da bir zeytin ağacı. Muhteşem olmaz mı? Böyle o tabii biraz daha büyüdüğünde dallanıp budaklanacak, çok güzel bir görüntü ortaya çıkacak. Bir hayal edin arkadaşlar, şu Ege'de yaşamayı gerçekten hayal edin. Çok güzel bir yaşam tarzları var insanların. Şimdi burada güzel bir banyo lavabomuz var. Merdiven eğimi rahatsız etmiyor. Neden etmiyor? Şimdi şu kısmı zaten depo olarak kullanabilirsiniz. Klozet kısmı burada gayet de tavan yüksekliği iyi. Şimdi duş kısmına gelirsek burası zaten çok iyi ki tavan yüksekliği odalarla aynı. Gayet de güzel duruyor. Burada Teska'nın ürünleri kullanılmış. Ankastre şekilde yine duvardan geçiyor. Ve burada da yine ECA'nın ürünleri kullanılmış. ECA kaliteli bir marka. Devam edelim yukarıya doğru. Şimdi kapının arkasında merdiven kısmı kalıyordu. Şu led aydınlatmaları bir daha bir gösterelim. Hoşuma gidiyor ledler. Çok güzel duruyor. Gün ışığı zaten yakışıyor bir eve. Devam edelim. Merdivenler geniş. Rahat rahat çıkabilirsiniz. Burada sabit bir pencere var merdiven kısmında. Şimdi göreceksiniz orayı. Diyeceksiniz ki çamaşır makinesini nereye koyacağız? Haklısınız. Yeri hazır. Onu da gösterelim. Gayet güzel bir sabit pencere bırakılmış. Gün ışığından faydalanmak adına. Çamaşır makinesinin yeri arkadaşlar. Üst tarafı da kurutma makinesinin yeri. Kapattık. Yana geçtik. Kirli sepetimiz ve üst tarafa da havlu dolabımız. Tertemiz durmuyor mu, değil mi? Şimdi yukarıda ne var?
Yukarıda ne var? Bir dönelim mi? Şöyle ben şu tarafa kaçayım. Sen de şöyle bir gel dön gösterelim burayı. Yukarıda iki tane odamız var. Diyeceksiniz ki ebeveyn banyolu mu? Evet, ikisi de ebeveyn banyolu. Gayet güzel odalar. Şu geniş odayı en sona bırakacağım. Orası ana yatak odası. Gelelim buradaki odaya. Gayet geniş, güzel bir odamız var burada. Yine yatak, dolap rahatlıkla sığdırabileceğiniz bir genişlikte, artı ebeveyn banyosu var. Yani yukarıdaki iki kat, iki oda, özür diliyorum. İki oda arkadaşlar kişiye özel olacak aslında. Yani çıktığınız aşağıyla hiçbir irtibatınız kalmayacak. Çünkü ikisinde de banyo, lavabo mevcut. Duşakabinin içerisine bakar mısın? 120 santimlik bir boşluk var arkadaşlar burada. Niş yapılmış. Gerçekten güzel olmuş ve eğimi de güzel vermişler. Seramikçisi çok iyiymiş bu arada. Gayet güzel. İşte ben şu camı yaptırmadım mesela kendi evimde. Neden? Bak neden? Ben orada aslında yanlış yaptım. Şuradan led yapacaktım. Süslemeler koyacaktık. Sonra ledden vazgeçtik. Camı da yaptırmamış olduk. Gayet güzel. Geniş, ferah, tertemiz bir banyo lavabo. Priz sayısı da oldukça fazla. Bakın her yerde priz var arkadaşlar. Yani priz konusunda da bu evde sorun yaşamayacaksınız. Seni şöyle köşeye kadar alayım, bir evi gösterelim. Odayı gösterelim. Oda çok güzel olmuş. Şimdi geniş bir oda. Girdik, kapının arkasında banyo lavabomuz var. Yatak başlığını böyle alabilirsiniz ki çok güzel olacaktır. İki tarafta pencere olduğu için güzel bir gün ışığı alıyor. Bizim dolap kısmımız burası. Şöyle U şeklinde bir dolap yaptırırsanız buraya giyinme alanı çok güzel olur. Ya da direkt L şeklinde de yaptırsanız çok güzel olur. Geniş bir alan var çünkü burada. Yine LED aydınlatmalar L şeklinde gelmiş. Güzel gözüküyor. Artı şöyle banyo kısmına bir bakalım hemen. Gayet güzel. Şık. Gebetto markaymış bu arada dolaplar. Onu da söylemiş olalım. Yarım cam da olurmuş burada. Ama yapmışken eldeymişken daha böyle duvardan duvara yapayım demiş. Giderler 60 santimlik, bak çok güzel olmuş. Bak gel bir göster burayı. Normalde ben 30 santimlik kullandım ama bak burada 60 santimlik bir gider var. Çok güzel. Seramiği görüyor musun? Bak ne kadar güzel kesmiş ve bunu içine yerleştirmiş. Orada ayrı bir pay yok yani. Burada tamamen birleştirmiş burayı. Bu detaylar önemli arkadaşlar. Gerçekten bu detaylar çok önemli. Artı bir de terasımız var. Bitti mi? Bitmiyor. Ev bitmiyor. Şöyle dağ manzaralı bir terasımız var. Çok güzel bir teras. Gerçekten harika bir teras. Üstü kapatılırsa muhteşem olacaktır. Şuraya baktığımda hep böyle Karadeniz'i hatırlıyorum yani. Karadeniz havası var biliyor musun? Böyle döndüğümüzde de şuradan denizi görebiliyoruz. Tabi aradan da olsa görebiliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar komşularınız burada çok iyi. Net söylüyorum, muhteşem komşuluklara sahip olacaksınız. Huzurlu oturabileceğiniz bir bölgede bir ev sahibi olacaksınız ki bu her şeyden önemli.
Ya ev alma komşu al diye boşa da dememişler. Gerçekten komşulukları çok iyi çünkü hepsini tanıyorum buradaki neredeyse. Ali abimiz Hollanda'da dedik, kendisi mangalı çok sever. Evini bir göstersene, izliyordur kesinlikle o. Evi de çok güzel onun bu arada. Gerçekten 500 metrekare arsa içerisinde muhteşem bir evdi. Çok da güzel bakıyor evine. Yan tarafta İngiliz ailelerimiz var. Onlar inanın arkadaşlar muhteşem insanlar. Ali abinin eve bakan insanlar, düşünün yani gerçekten böyle gidip bakıyorlar, bir eksiği varsa o burada yokken yapıyorlar. Öyle de güzel insanlar. Gerçekten harika bir ev sahibi olacaksınız. Havuzlu 2 adet gayet güzel bir villa. Çatı kiremit yapıldı, bunu da söyleyelim. İzolasyon açısından bu Akbük'te çok önemli. Çatının kiremit olması. Denize de yakın, çarşıya pazara yakın güzel bir villa gezdik. Fiyatımız neydi? 15 milyon TL. Pazarlığımız var ki tabii ki pazarlığımız var. İki villadan bir tanesini seçebilirsiniz ya da iki tanesini alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.